Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili terazi burçları, şöyle bir niyetlerinizi, dileklerinizi fincanıma doğru söylemenizi istiyorum. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım sizin niyetinizde neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve neyse haliniz çıksın falınız dediğimiz fincanınızı şöyle bir niyetinize açıyoruz dostlar. Bakalım niyetinizde neler çıkmış. Hep birlikte şöyle bir gözlemleyelim isterseniz. Ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Sizlerin de bakmasını istiyorum. Evet. Evet. Şöyle bir kontrol edin arkadaşlar. Harikasınız. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili terazi burçları, şimdi şöyle fincanınızın derinlemesine doğru baktığımda dağların ters geldiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Dağlar nasıl ters gelmiş? Şimdi burada dert edindiğiniz, yük edindiğiniz, içinize oturan, hatta hani çoğu insanlara bile aktaramadığınız şeylere artık çözüm yolları sunacağınızı gösteriyor. Öyle bir yola çıkacaksınız ki bu içinize dert olmuş olayların hepsi sanki böyle yok olup gidecekmiş gibi arkadaşlar. Yine hatırlayacaksınız ama burada hani onun acısını bastıracağınız bir durum çıkacak diyor. Defalarca çok yol denemişsiniz bununla alakalı unutmak, artık hani o anı yaşamamak, o problemleri yaşamamak için çok fazla mücadele vermişsiniz. Çünkü çok fazla yol çıkmış. Ama burada diyor ki öyle bir yol size açılacak ki derdinin dermanını neredeyse bulacaksın, bastıracaksın, dizginleyeceksin diyor burada. Çoğu kez nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz nazarlardan dolayı bazen yıldız düşüklüğü yaşayabiliyorsunuz. Bazen ufak tefek kazalar yaşayabiliyorsunuz. Ev kazaları dediğimiz nitelikteki kazalardan bahsediyorum. Bu gibi durumlar olabiliyor. Bir şey alıyorsunuz, ona nazar değiyor, hemen işte o ya arızalanıyor ya bozuluyor. Ya böyle bir enerjiyi çekiyorsunuz arkadaşlar. Bol bol dua edin. Hani böyle şeyleri ben ancak hani dua etmenizi öneririm. Dua etmek insanı korur diye bir durum var. Ve aynı zamanda burada elinize süpürge almışsınız arkadaşlar. Elektrikli süpürgeyle böyle her tarafı süpürüyorsunuz. Dip bucak bir temizliğe girmiş gibisiniz. Beklediğiniz misafirleriniz varsa bunlar gelebileceğini gösterir. Bir hazırlık aşamasıdır daha doğrusu. Bir hazırlık yapabilirsiniz sevgili terazi burçları. Aynı zamanda şöyle de söyleyebilirim. Etrafınızdaki ayağınıza takılan ya da işte Gözünüze hitap etmeyen her bir şeyi artık böyle çıkarabileceğiniz durumdasınız. Yani hani benim için bazı şeyler biraz çöp niteliğinde, ben bunları biraz çıkarmam lazım. Uzun zamandır yapamadığınız şeyleri artık terazi burçları yapmaya başlayacaksınız. Çünkü bir süredir hep polyanacı gibi takılıyordunuz ama artık o polyanacılık tazecikçe bitmiş anlaşılan. O yüzden hani artık daha farklı bir açıdan bakmaya başlıyorsunuz. Artık ben deme kısmına geçmeye başlamışsınız. Biraz ben merkeziyetçilik başlamış. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ve bir de gözlük taktığınızı görüyorum. Sevgili dostlar, gözlük demek ne demek? Bazı şeyleri görmezden geliyorum. Ben zaten biliyorum ama görmezden gelmeye çalışıyorum diyorsunuz. Aynı zamanda burada 3 kişi bir tarla üzerinde duruyorsunuz arkadaşlar. Bir tarla, bir arazi, paylaşılmaya çalışılan bir arazi, tarla olabilir, arsa olabilir. Ya da işte taşınmaz ne varsa işte onunla alakalı konular 3 kişiyle tartışılıp konuşulabilir. 3 kişiye pay edilebilir ya da paylaşılmıyorsa belki avukat bilmem ne 3 kişi tamamlanıp bu kişi hani bu konuda bir şeyler yapılabilir. Alım satım işleri, belki araziniz var, başkasıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu ortak mahkemede çözmeye çalışacaksınız. Bu gibi durumlarda elbette ki olabilir sevgili dostlarım. Bunlar bir anda konuşulacak, öyle söyleyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar burada şöyle vadiler görüyorum ben. Vadinin arasına durmuş bekliyorsunuz. Yani bir vadinin hani vadi ne? Hani onu en çok neyden biliriz? V şeklinde çizilen bir şeyden görürüz. Ona biz vadi diyoruz. İşte burada sevgili dostlarım bazı işte darlıktan gelen bir bolluğun var olduğunu görebileceksin. Yani dar zamanlardan geçtin, dar problemlerden geçtin, bazı sıkıntıları yaşadın. Parasal, maddi, işte her neyse bunlarla alakalı yaşamış olduğun sıkıntına bir hani bolluk geliyor diyebiliriz. Bir açılma, artık genişleme durumuna doğru, bollaşma durumuna doğru geçtiğini görüyorum. Dalgalı böyle hani kumlar sahilde dalga dalga olur ya, aynı o şekilde kumların üzerinde yürüdüğünü görüyorum. Yani diyorsun ki ben birçok şeyde hani bir bedevi gibi çöllere düşmüş vaziyetteyim. Kendimi arıyorum diyorsunuz. Aslında hani mesela Mecnun'la Leyla hikayesini biliyorsunuzdur. Hani onun için neydi? Çöllere düşmüştü. Aslında onun için değil ki, Mecnun kendi içindeki Leyla'sını bulabilmek için dağlara düşmüş, işte yollara düşmüştü. Neyse işte çöllere düşmüş. O yüzden Sevgili dostlar, burada da siz de kendinizi arıyorsunuz. Ben kendi içimde kendimi bulma deryasındayım diyorsunuz. İşte o kendinizi bulduğunuzda olay biraz daha farklı bir boyuta evrileceğini siz de biliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki eğer ben kendimi bulursam, bulduğum takdirde artık eski ben olmayacağımı çok iyi biliyorum diyorsunuz. İşte o yüzden arayış içerisindesiniz arkadaşlar. Ya da hani sevgi, aşk, işte bunlarla alakalı konularda da gündeme gelecek durumlar olacaktır tabii ki. Bu da işte hani ben sevdamı, sevgimi arıyorum. Beni sevecek insanları arıyorum. Çünkü terazi burçları sevilmeyi çok sever. O yüzden çok fazla ilgi verir. İlgili bir burçtur. Karşı görmeyi de kendince ister tabii ki. Elinizde bir bal kovanı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel, hem birincisi çalışkan olduğunuz takdirde, yani çok fazla iş yaptığınız, aynı zamanda birçok alanda çalışma birliği yürüterek kendinizce kurmuş olduğunuz dünyanıza vermiş olduğunuz emeğinizle ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacağınızı da göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar burada böyle biriyle sarılı bir şekilde dans ettiğinizi görüyorum ben. Şimdi dans keyifliyken yapılır yani. Üzgünken kimse dans etmez. İşte burada arkadaşlar yani aşk ilişkilerinde uyum ve dengeyi sağlayabileceğiniz durumlar söz konusu. Keyifli, uyumlu ve dengeli bir şekilde olacaktır. Ve hani şöyle söylemek istiyorum. Burada bazı iletişimlerinizde eğer problemleriniz varsa, hani arkadaşınız, dostunuz, aileniz, herhangi birisi olabilir, fark etmez. Oradaki dengeyi de kuracaksınız. Zaten terazi demek denge demektir. Siz o dengeyi sağlayacaksınız inşallah. Arkadaşlar elinize bir uçan balon almışsınız böyle. Balonu böyle sallıyorsunuz. Uçan balonu almışsınız. Bir de gülüyorsunuz. Yani birilerinin çok boş balon olduğunu farkındasınız sevgili teraziler. Yani burada diyorsunuz ki atıp sallıyorsunuz, üfürüyorsunuz. Ancak siz boş balonsunuz, boş boş uçarsınız diyorsunuz. Ve bir de şöyle bir ellerinizi şu şekilde yapmışsınız arkadaşlar. Şu şekilde yaparak elinize doğru bakıyorsunuz. Elinizdeki yeteneklerinize ve gücünüze odaklanmışsınız. Hani benim elimden ne geliyor? Ne yapabilirim? Bendeki gücün kaynağı ne? Yeteneğin kaynağı ne? Derken böyle derince düşündüğünüz yerde yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz durumlar söz konusu olacaktır arkadaşlar. Birinin boğazına sarılmışsınız, mecazi anlamda söylüyorum. Hani böyle şey diyorsunuz, yani niye, neden? Yani öyle bir sarılma yaşıyorsunuz ki arkadaşlar, hani birini bu hani görseniz böyle diyorsunuz ki gırtlağına çökeceğim yani, o kadar sinirliyim, o kadar Kişiye karşı agresifim dediğiniz durumlar var. Ve bir de arkadaşlar iki kişinin karşısına geçmiş bir öğretmen edasında bir şeyler veriyorsunuz. Heybeniz açık arkadaşlar. Önünüzde de heybe var. Heybenizi de kurcalıyorsunuz orada. Heybe nedir? Birikim demektir. Yani biriktirdiğiniz şeyler. İşte siz burada sevgili teraziler birikim yaptıklarınızı iki kişiyle paylaşacaksınız. Şimdi bu gerçek de olabilir. Hani bu maneviyatta da olabilir. Hani maddi manevi kısmında da konuşulabilir. Belki uzun zamandır birikim yaptınız ve çocuklarınıza pay edeceksiniz. Bu durumlar da olur. Ya da işte sevgili dostlar, hani bilgi birikimlerinizi çocuklarınıza ya da etrafınızda toy olarak gördüğünüz kişilere aktarma durumları da olabilir. Hayat tecrübenizi konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada başınıza bir kurdele bağlamışsınız. Burada sevdiğiniz bir şeyi çok çok gösteriyorsunuz arkadaşlar. Sevginizi bir şeye, hani kendinizi nasıl adadığınızı o kadar çok belli ediyorsunuz ki. Hani bırakın, hani bazı insanlar sizin peşinize koşsun. Hani siz bir şeyleri göstermek zorunda kalmayın. Alelacık sürekli siz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bırakın karşınızdaki kişi yapsın. Ve bir de arkadaşlar hani çocukla alakalı çocuk ve hamilelik konuları gündeme gelebilir. Çünkü burada bir bebek seviliyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Sevinç ve mutluluğun yakın olduğu günleri de bizlere gösterir. Onu da yansıtır tabii ki. Ve burada arkadaşlar bir gelin görüyorum. Upuzun bir böyle duva var. Eteği meteği böyle sürünerek geliyor arkadaşlar. Gelin nedir? Gelen demektir. Mutluluktur. Temizlik, saflık, huzurdur. Yani burada arkadaşlar hayatınıza temizliğin, saflığın girdiği durumlar olacaktır. Ve bir de arkadaşlar belki de hani gerçek anlamda da bir gelin gitme ya da gelin gelme durumları da olabilir. Bu konularda evlilik konuları gündeme gelebilir. Belki birinci defa, ikinci defa, üçüncü defa fark etmez. Yani burada bir evlilikte olabileceği söz konusunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de boylu boyunca uzanmışsınız. Biraz dinleniş pozisyonuna geçmişsiniz. Biraz dinlenmeye vaktiniz vardı zaten. Bu dinleniş size iyi gelebileceğini de söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Benim için çok çok önemli destekleriniz. Bunları yapmanın da ücretsiz olduğunu bilginize sunmak isterim arkadaşlar.
Sevgili dostlar, Sela okunuyor. Ondan sonra tekrar sizlerle görüşeceğiz. Şu an kapatmam lazım. Sela bittikten sonra sizlerle burada olalım. Evet, tekrar karşınızdayım sevgili teraziler. Şimdi sizlere de göstereyim fincanınızın içerisine. Şöyle niyetlerimizi de söylemiştik. Başlayalım isterseniz. İki taraftan timsah geldiğini görebilirsiniz. Bakın sadece zaten burada kendini çok net belli eden iki tane timsah var. Düşmanlarınız birbirine düşecek, merak etmeyin. Onlar ne kadar timsah gözyaşları dökseler de, yüzünüze gülüp arkanızdan konuşsalar da onlar birbirlerini yiyebilecekleri duruma geliyorlar arkadaşlar. Bakın bir yüzleşme olacak. Belki de siz bu iki kişiyle bir yüzleşme yaşatacaksınız. Arkanızdan konuşulduğunun farkındasınız, yüzünüze farklı konuşulduğunun farkındasınız ve böyle yan yana gelerek bu iki timsahı birleştirebilir, yüzleştirebilir, ortamdaki hal ve hareketlerini izleyebilirsiniz sevgili terazi burçları. Ve şöyle ters çevirerek bakmak istiyorum. Burada arkadaşlar eğer isminizde veya soy isminizde İstanbul'un iyisi varsa burada arkadaşlar kocaman büyük bir çalar saat görüyorum ben. Bu çalar saatte bir şeylerin vaktinin geldiğini gösterir. Bir şeylerin vakti geliyor. Hani o vakti de bir an önce bir kollaman lazım. O vakitte yapacağın şeyler çok çok önemli olacaktır sevgili teraziler. Siz beklediğiniz o vakitte öyle şeyler yapacaksınız ki ayağa kalkacaklar. İnsanlar ayağa kalkacak diye görüyorum. İçinizde tuttuğunuz şeylerin paylaşım vakti artık o zaman gelmiştir. Siz öyle şeyler paylaşacaksınız ki herkes şaşıp kalacak. Çünkü terazi burçları çok sakin burçlardır. Hani öyle görünürler ama böyle bir patlama noktasına gelince de yani ondan sinirlisini göremezsiniz. Yani bir anda sizi şok etkisi altına alırlar. Yani öyle de bir yapıları var. Ve şöyle kartlarla devam edelim bakalım. Kartlar bizlere ne söyleyecek? Onların da yorumlarını yapmak istiyorum tabii ki de. Şöyle karıştıralım bakalım. O kadar büyük ki kartlar. Bunları da karıştırması çok zor oluyor. Evet, başlayalım. Bazen reddedilmekten çok korkuyorsun sevgili terazi. Yani anlaşılmamak, reddedilmek, istenmemek gibi konular seni biraz yoruyor ve üzüyor. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam etmen lazım. Çünkü herkesi memnun edemezsiniz arkadaşlar. Çünkü herkesi memnun etmek bizim işimiz değil. O yüzden yani bırakın da bazı şeyler böyle hani istenmesin, bazıları hayır desin, bazıları reddetsin. Hiç önemli değil ki biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ve burada ilahi bir güçten haber bekliyorsun. Yani ilahi bir gücün hayatına dokunmasını bekliyorsun diyor. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı gibi yayıldığının farkına var. Çünkü istekler ve arzular bir yerde, edilen dualar bir yerde kabul oluyor. Şimdi hepimizin ettiği dualar biraz daha farklıdır. Şimdi bir de hani şöyle bir şey vardır. Hazreti Mevlana ne demiş? Yani iyi ve güzel şeyler uykudadır. Sen güzel şeyleri zikredersen güzellikleri uyandırırsın. Çünkü hepsi dua niteliğindedir. İyi ya da kötü şeyler dua niteliğinde arkadaşlar. Biz neyi uyandırmak istiyorsak ona göre hayatımız şekillenir. Bazı yol ayrımlarına girebilirsin hayatında. Yani bunu zaten terazi burçları çok sık yaşarlar. Hani bir şeyde karar vermekte çok zorlanırlar. Mesela ikizler burcuna genelde kararsız derler ama terazi burcunda inanılmaz kararsızlıklar vardır. Bir şeye karar vermek için 10 kişiye mesela danışabilir. Ve tabii ki kadın ve erkekte çok farklı şeyler değişkenlik gösterebiliyor. Her burçta olduğu gibi. Ama burada diyor ki bazı yol ayrımlarının var. Doğru seçenekleri sunmaya çalış kendine. Sana çeşitli seçenekler sunuluyor olabilir. Senin için en iyi olanı bulmak için biraz daha çaba harcaman lazım. Çünkü çaba sana zaten istediğini getirebilecek pozisyonda olur. Çabaladığın takdirde her şeyi elde edersin. Ve burada diyor ki kendini özgürce ifade et ve hakikati söylemeye çalış. Hakikat aslında ne? Bazen kalbinle dilin arasında yaşamış olduğun çelişkide hakikatin sesini duyamıyor olabilirsin sevgili dostum. O yüzden ne yapacaksın? Sen de hakikatte neyin ne olduğunu bulabilmek, içindeki gönlünden geçenler, zihnin ve gönlün arasındaki kalan o şeyde ortak paydada buluşabileceğin durumları göz edebilmen lazım. O yüzden yol ayrımların var zaten. Yani doğru, hani bir yerde çeliştiğin için yol ayrımların var. O yüzden ne yapacağız? Biz çelişmeden daha net, daha istikrarlı bir şekilde sımsıkı bazı şeyleri tutarak o yol ayrımlarında net kararlarla geri döneceğiz inşallah. Ve şöyle bir de kartlarımla sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birini kendiniz için seçin lütfen. Bakalım seçmiş olduğunuz kartta sizlere neler söyleyecek, onları da görelim isterseniz. Ve şöyle ilk kartımı seçtim. İkinci kartımı seçtim. Ve bir de üçüncü kartımı seçtim. Hadi bakalım. Hangi kartı kendinizce hissediyor ve hangisini seçiyorsanız şöyle bir odaklanın bakalım. Ben de hemen açmaya başlıyorum. İlk kartımla başlayalım. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara da yardım etmeyi unutma. Çünkü Yani fitre gibi şeyler güzeldir. İnsanı karmasından kurtarır. Bir de Yaradan'a teşekkür et diyor burada arkadaşlar. Bu çok önemli. Her gün yeni bir gün yaşıyoruz. Yaradan'a şükrediyoruz tabii ki. Ve ikinci kart seçenler, hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediye gibidir. Kendi içine dönme vakti değil, artık neşeyle dolma vaktidir. Kutlamalar yapacağımız günler elbette yakındır. Biz o günleri bekliyoruz Allah'ın izniyle. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama daha sonra parlayarak hayata geri dön. Matem ve ayrılıklar bizim içindir sevgili dostlar. Çünkü yani dibe vurmadan güzellikleri göremiyoruz maalesef. Yani sürekli iyiliğin, güzelliğin olduğu bir dünyayı düşünsenize. Olmuyor. Bir şeylerin dengede kalması gerekir. Allah melekleri yarattığı gibi niye şeytanı da yarattı? Şeytanın bilmiyor muydu şeytanlık yapacağını? Biliyordu. Ama olay ne? Orada dengeyi yaratabilmek arkadaşlar. Olay her şeyin dengede olabilmesi, insanların kendini hatırlayabildiğini görebilmektir aslına bakarsanız. Yani o yüzden hani bir şeylerin bir yerde bir dengesi olması lazım. Niye mesela çok istediğimiz şey bize anında gelmiyor? Gelmez. Çünkü denge yok. Sen onu çok istiyorsun ve sürekli zikrediyorsun. Olmaz. Unuttuğun vakit gelir. Aynı şekilde insanlarda da böyle. Yani birini çok seviyorsun, o sana gelmiyor. Ama ilgi göstermediğinde o kişi senin hayatında fıldır fıldır dönmeye başlıyor. Yani o yüzden hani bir şeyler çok fazla aşırıya kaçmaması lazım. Dedik ya, terazi denge demektir. Dengede tutalım lütfen. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ve sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.